Dana mı o ya? Dana galiba o. Erkek o değil mi? Dana o, dana. Ürkek dana seni gidi. Oğlum kaç keserler yerler seni ona göre ha. Şu hatunların şöyle şu fren sıkarak inişine de hastayım. Salsana aleti gitsin kendi başına. Yer çekiminden istifade etsene.
Tuncay, yeni pabuçlarım nasıl?
Hı.
Oo, çok güzel, çok şık.
Dubai'den.
Dubai pabucu mu aldın? Arap pabucu.
Arap pabucu değil o.
<laughs> Bir Trakya bisiklette daha on altı on yedi kişiyiz. üç çocuk artı yetişkinlerle beraber kalabalık bir Trakya bisiklet grubundayız.
Sen ona bakıyorsun bakıyorsun ama o atmıyor.
Ha işte öyle bak, beklenen an. üç kamera bende, bir sende, dört.
Öyle oldu.
Tamam, viteste arıza olabilir.
Yok şu anda değil. Daha geçmişten bahsediyorum.
Ha, olabilir.
Gösterdi. Göstergeye güvenmiyorum diyor.
Tamam, göstergeye boş ver oğlum sen, göstergeye boş ver. Sağdan gel. Ay Murat'ım. Ne yapıyorsunuz? Bisiklete mi biniyorsunuz? Virajlara içeriden girin. Devam. Mola yok, devam. Bir sonraki köyde duracağız. Evet.
Ayaz arkayı bire al. Seninle iki hafta önce de biz binmemiş miydik burada?
Değil mi?
Bir güzel de bir sağanak yağmur yememiş miydik?
Allah bir nesine yağmurdu.
Donumuza kadar bir ıslanmamış mıydık?
Allah. Ama gayet de güzeldi ha.
<laughs> Gök gürültülü sağanaklar şeklinde bir üstümüzden.
Nasıl en son çıktım yola? <laughs> Yani.
Arkadaş kafamıza da dolu yedik ya.
Yani o dolu felaket.
Olacak işte yani. Ben sırtımı döndüm. Tesbih böceği gibi büzüldüm. Oturdum. Uslu uslu dayağımı yedim. <laughs> Zorlanıyor musun? Yanıyor mu bacaklar? He?
Yanıyorsa bir, bir tık geri al.
Sarı sarı kanavalar çıkmış.
Kısa bir video çekeyim herkes beraber. Müthiş.
There was once a day that I would pray for you.
Vallahi çiçekleri.
I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Ohoyt.
Kaç kilometre kalmış?
<laughs> Evet, sekiz kilometre falan var. yedi sekiz yedi sekiz.
Nereye? Yemek yiyeceğimiz yere.
Çerkezköy Selim'de köfteci. Kayra. Kayra Restoran. Çerkezköy Selim'e girdikten bir kilometre sonra yol üstünde sağda Kayra Restoran, kaçırmayın.
İçeride içerideymiş.
Kesin içeride Willy Wonka vardır.
Evet ya, Willy Wonka olabilir.
Ha işte evet.
Valla ben gidiyorum İngiltere'ye on beş gün sonra gezeceğim.
Willy Wonka'ya mı gelecek? Öyle bir yer var mı ki?
Evet. Cadbury çikolata fabrikasını on sekiz kilometre gitmişiz.
Gel böyle öne. Fotoğraf çek.
Aa, bravo.
Gel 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 gel. Şuraya gel.
Ayaz böylece kendi rekorunu da kırmış oldun. on yedi gitmiştin, on sekiz.
Ne gibi?
Bundan sonraki her kilometre kendi rekorunu kırıyor.
on sekiz mi oldu şu anda?
Evet.
Devam, devam.
Gördün mü baba?
Evet Akın, devam.
Çok iyi zıpladım. Çok iyiydi.
Çok iyiydi değil mi?
Cidden çok iyiydi.
Hayırdır hocam, yüzmeye mi çıktınız? Bisiklete diye gelmiştik. Bu ne? İtme. Grubun bir kısmı kalkmış. Burada spor hareketleri yaparken grubun geri kalanı mutfakta kahvaltı hazırlıyor. Aa, kimisi keyif peşinde. Ne güzel iş ha. Hoppa hocam iki, iki, iki hareket yapıyor. Bu küçük eşekler ne yapıyorlar? Bu küçük eşekler de burada oturmuşlar. Sen Murat'ı bekle de. Yetişirsin hocam, yokuş aşağı zaten. Fren yapmayın, bırakın ya. Bırak aleti, fren yapmadan gidin. Bugünkü rotamız yirmi yedi kilometre. Dünkü yirmi beş artı otuz iki yapanlar oldu. Toplam otuz iki kilometre yapanlar oldu. elliye uzatmayacağız çünkü geç kaldık çıkmakta zaten. Ece nerede?
Altında sanki yastık var böyle.
Biri yok. Ha, Ece buradaymış. O neredeymiş demeye gerek yok, gidiyor zaten. Onu zor yakalıyoruz. Dün Ece ile dönüşümlü bir ben onun önüne geçiyorum, onu dinlendireyim diyor sözüm ona aklım sıra. Sonra o benim önüme geçiyor. Hep öyle on kilometre paslaşarak gittik. Sonra kahveye geldik, oturuyoruz. Nasıl dedim? Hani rüzgardan dolayı dedim dönüşüm iyi miydi dedim. Ben önde arkada bir şey hissetmedim dedi. Öh dedim, terbiyesiz. Yüzüme karşı söyleme bari, hayret bir şey ya. Ay Murat'ım gel.
Ay geldim.
Ay geldin mi?
Ay ne güzel hoplata hoplata gidiyor vallahi.
Anam anam. Anam yol vallahi maşallah var yolun.
Tanrı gibi.
Belediyemiz çok güzel mıcır döktü asfaltın üzerine. Şahane yaptı yolu.
Vallahi evet.
Hep buralar C H P zihniyeti. Büyük Mandıra'ya geçtik. Katranca'ya doğru gidiyoruz. Sol tarafımızda yağmur olmakla birlikte Hayrabolu tarafında dünkü rotayı gidiyor olsaydık yağmuru yemiştik. Mö! Mandıra Ovası inekleri mö!
Ya ben şu yanda da şeyi de çekmek istiyordum.
Mö! Çekin işte. Kolay gelsin.
Ne yapıyorsunuz lan, otluyorsunuz mu?
Şu gözler kınalı kınalı gözleri.
Otlayın da süt verin oğlum. <laughs> Ürküyor ürküyor bak, korktu dur. Birden hepimiz birden durunca bak geri geri kaçıyor. <laughs> Korkma lan, korkma, gel lan, gel gel. Seveceğiz oğlum, korkma lan. Dana mı o ya? Dana galiba o.
Erkek erkek.
Erkek o değil mi? Dana o, dana. Ürkek dana seni gidi. Oğlum kaç keserler yerler seni ona göre ha.
Oğlum biz etçiyiz.
<laughs> Bak.
Kaç kurtar kendini.
Bak bak ötekiler de geliyor. Biz durduk ya bir şey vereceğiz sandılar. Ne oluyor lan dedi orada. <laughs> Sürü geliyor. <laughs>
Elden bir şey yer mi ki?
Örneğin karpuz kabuğu verirse gözlerini belerte belerte nasıl güzel yiyorlar biliyor musun? Böyle nasıl keyifli yiyorlar. <laughs>
Şimdi burada zaten
Ece'nin ikinci günü. Sarı çiçekler arasında. Kızım olduğun yerde kalsın.
Ve bir çapraz çekimde daha karşılıklı.
Bir çapraz çekim daha.
Ha buradan devam.
Ve bir çapraz çekimde daha karşılıklı.
Bir çekim, bir çapraz çekim daha.
Gerçek taşıma. Dolaptan aldım. Bayağı şeker de güzel yani. Yani sen elmalı içiyorsun galiba, elmalı.
Works offline diyor. Al oku işte abi, G P S yazıyor, altitude yazıyor, her şey var.
E peki kim çekecek?
Bir ben çekerim, bir başka çeker. Önder bir al istersen sonra ben alayım.
Gelin lan atamın huzurunda fotoğraf çekeceğiz.
Aha tamam. Bir on sene daha tam. On sene daha.
Hay Tuncay'ım. Murat. Hay Necati, welcome.
Öbür bisikletle çekemezdim ben burayı.
İşte bu be. Helal sana.
En azından teyzeden.
Bravo. Devam.
Kameralar açık. Aa, Sela aşağıdaymış. Şimdi oldu oğlum ya. Selam aşağıdaymış. Şimdi bacağım tam düz pozisyona geldi. Ee, rüzgarı da arkadan aldık. Ohoy. Kimse tutamaz bizi. Yürü.
<laughs> Anca durdum. <laughs>
Aa, çok iyiydi lan.
Saldım kendimi langur lungur. <laughs> Ho ho.
Oy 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 oy. Uhu.
Vay Murat'ım vay, jet gibi geçti ha.
Vay Murat'a bak Murat'a.
Rüzgarıyla sallandım Murat'ımın.
Salladı be.
Şu hatunların şöyle şu fren sıkarak inişine de hastayım. Salsana aleti gitsin kendi başına.
Ya çok hopluyorum.
Yer çekiminden istifade etsene. Yer çekimi diye bir şey var.
Yeşilpınar'da mıyız?
Bedava enerjiyi kullanmıyorsun ya.
Çok hop. Çok hopluyorum o zaman.
Yok, yetişemiyoruz ya bir daha ona. O yüzden öyle yapıyor.
Tabii. Sonraki köyde duracağız.
Bravo. Herkesler geldiler.
Kolay gelsin.
Lan eşekler. Her seferinde kovalıyorsunuz bizi lan. Dingiller. Kaç yıldır ulaşamadınız. Köpüşler her sene kovalıyorlar bizi. Hav hu hav hu. <laughs> Arkadaşlar, kardeşler devam edin.
Ha kalktı kalktı.
Kadastral yol diye gördün mü? Ha. Kadastral, madastral.
Evet. Salimen indik ha. Ne oldu ya? Bir anda kaldınız. <laughs> Kameraların önünde çarpıştılar. <laughs> Tam da kay tam da kayda almıştık. Oo, hanımlar bastı indi be. Maşallah. Süpersiniz. Elif, şu çekimi yapayım geleceğim. Ortadan geçiyorum. Tuncay'ım geldim. Haydi bas. Sendeyim. Hanımlar birbirinize yakın gidin. Rüzgarından faydalanın.